Covid-19 yani koronavirüsten vatandaş kendisini nasıl koruyacak? Bu illetten herkes korkuyor bir şekilde. Vatandaşın kendisini koruması mümkün mü, yoksa evinde oturup aşıyı mı bekleyecek, çipi mi bekleyecek, neyi bekleyecek?
Koronadan korkma sloganımız bu. Maranki Hoca dedi. Koronadan asla korkma. Bağışıklık sistemini düşüren sistemden ve gıdalardan kork. Bu gıdaları düzelttiğimiz zaman kesinlikle seni top gelse yıkamaz. Tabii ki bu ruhsal bedensel bir arınmadır. Yıllarca ne yapıyoruz? Detoks. Birinci kurtuluş yolu. Kardeşim bağışıklık nerede? Bağırsaklarda. Bu milletin bağırsaklarını temizleyip kanını temizledi mi ki bu yılda 6 defa yapılıyor. 7 günden 42 gün riyazat eskilerin dediği. Yani hayvansal gıda, sütlü gıda, tatlı gıda, hamurlu gıda yemeyeceksin. Sadece sebzeler yiyeceksin. Bakın ilahi boyutunda söylüyorum. Dolunay günleri niye gergin günler? İşte 3 gün oruç tuttuk şimdi. Niye tuttuk? Kandil günüydü, dolunay günüydü. Bir gün önce bir gün sonra. Hristiyanlar da Museviler de yapardı. 3 gün bu 7 gün kalın bağırsak, karaciğeri temizleyeceksin. Bağışıklığın düzelecek. Niye temizliyoruz hocam? Metabolizma yapamıyor mu? Yapamıyor. Bozdun gıdayı. Tavuğu bozdun, unu bozdun, suyu bozdun, tuzu bozdun, şekeri bozdun, eti bozdun, tohulu bozdun. Her şeyi bozdun, artık gitmiyor. Onun için temizleyeceksin. Bağışıklık sistemini düzeltmek için yılda 2 defa kozmik beden temizliği. Yani ruh ve beden. Bir insan hayvani gıda yemedi mi ruhu da düzelir. Hocam derdi ki ne yerseniz osunuz. Şimdi herkes kullanıyor bu sözleri. Yani sen öküz eti yeme ya. Yani bir kuzu ye en azından, keçi oğlak ye ya. Yani bunları bu topluma anlattım işte deli diyor bakan diye yapılanlar. Deli diyor, ölüp gitti şimdi orada hesabını verecek herkes bunu. Herkes bu dünyadan öbür taraftaki hesabı verecek gibi hazırlansın. Onun için bağışıklık sistemimizi güçlendirirsek kesinlikle korona değil hiçbir şeyden korkmayacağız. Tabii ki bu işin madde yönü, ruh yapımızı da güzel göreceğiz, güzel düşüneceğiz ve kimsenin ayıbını araştırmayacağız. Tabii ki ibadetler var ama komşu hakkı, kul hakkı, vatan hakkı, millet hakkı, devlet hakkı, ana baba hakkı, kedinin, köpeğin, karıncanın hakkı. Bizim atalarımız böyle 1000 yıl adalet dağıtmadı mı?
Biz ne yapıyoruz şimdi? Sen şimdi belediyelerin en büyük ihaneti. Ben ihanet diyorum buna. Bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı. Bak şimdi Fatih Bey hayra sebep oluyorsun. Sebep olan işleyen gibidir. Adam arazözü takmış Zeytinburnu'nda şimdi. Sabah 7'de başlıyorlar. Şakır şakır şimdi 4-5 firmayı o dönme arkasında Illuminati'nin olan o bilmiyor bile belki. Oh diyor, ben Avrupa'dan bayiliği kaptım diyor. Onu da burada üretemiyor ha. Hani bu ülkede de zaten alkol kalmadı. Ben alkolle ekstrat yapıyorum. 6 firmaya bağlamışlar. Tamam mı? İkisi İngiliz. Yazdım makalemde bunu. Sayın Cumhurbaşkanım bunları duyun. Maskeye el attı, bedava dağıttı. Ben şimdi diyorum ki acaba maskeyi biri tezgahlayıp satacak mıydı? Şimdi ben diyorum ki bu alkole de bir el atın. Ya bu ülkede zaten ekmeğe Cumhurbaşkanı el atıyor. Tuza da atması lazım. Una da atması lazım. Tavuğa da atması lazım. Bu üniversitedeki diplomalı cahillere de el atması lazım. Kardeşim sen niye tamamlayıcı tıbbı kullanmıyorsun? Geçen gün benim Tuğba Maranki Medik, Doktor Medik Almanya'da ihtisas yapıyor kızım. Bir makalesi yayınlandı Yeni Akit'te. Onu şu an sesli kanallarda Akıncı kanalı ve pek çok kanal almış okudu. Diyor ki biz Almanya'da bu pandemide diyor böyle diyor korku imparatorluğu yok. Japonya'da diyor geleneksel Çin tıbbıyla beraber %70 başarı var. Kayıtları koymuş tek tek hapları, ilaçları. Bir de Amerika'da demiş New Jersey'de integratif tıbbın kurucusu doktor bilmem kim ozon artı yoğun C vitamini 6000 miligram artı Q enzimler yani probiyotikler artı bitkisel supplementler yani ekstratlar ve gümüş suyundan diyor büyük başarı elde ediyorlar. Biz diyor ülkemize gelmek istiyoruz gelecekte. Bunlar niye yapılmıyor diye soruyor Tuğba Maranki. Ve bunu yayınladı pek çok kanal. Yani neden bu 5000 yıllık Türk tıbbı pukaka diye atılır? 1500 yıllık İslam tıbbı atılır? Çin kullanıyor, Japon kullanıyor, Bulgaristan kullanıyor. Ya Ürdün kullanıyor, bu ülkede yasak. Hani şu kurulda neden bir tane tamamlayıcı tıptan birisi olmasın? Değil mi? Bir tane biyolog olsa, bir tane terapist olsa, psikolog olsa, değil mi? Halkın psikolojisi için şöyle yapın. Bir tane de böyle gıdacı çıksın. Maranki çağırma, bırak kitapsız olsun. Alsın şu kitabı orada okusun ya. Desin ki tavuğu düzeltelim bunu bak toprağı, havayı, suyu, alkali su için. Ya, inanmıyor. Niye? Çünkü inanmıyorlar. Sekülerist bir anlayış var. Senin devletin kanunu bu. Allahsız bir sistem var şu anda.
Onun için bu çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Bu 5000 yıllık Türk tıbbı, 1500 yıllık İslam tıbbı, bugünkü modern bilimle barıştırılıp birleştirilip amasız, fakihsiz, liçinsiz, sekülerist, gayri sekülerist, ileri dinci, şeriatçı, ateist, feminist ayrımı yapmadan herkesin bir araya getirildiği takdirde bu sorunun altından bu necip millet yine milli bir ruhla, milli dirilişle kalkacaktır diye söylemek istiyorum. Kainat şifahanesinde bununla ilgili olarak, korona ile ilgili olarak ökse otu bu ülkede yasaklanıldı, Avrupa'ya yolladım. Ökse otu, çamdan elde edilen ökse otu olağanüstü bir şifadır. Şu an burada yasaklandığı için üretimimizi Almanya'ya yolladık. Kapış kapış satılıyor. Yine istiyor Alman hükümeti. Çünkü bu ülkede küstük. Bu ülkede Maranki diyor ki beyin göçü var. Bizi küstürdüler. Gittik Almanya'da şirketlerimizi kurduk. Neden bu ülkede ben Sanayi Bakanlığı'na cihaz sundum. Virüsü, bakteriyi, paraziti katmanlarını minimize dalgalarla aynı bu şeyin yaptığı, hani Bill Gates'in yapıp çiplemek istediği o teknolojileri Rusya tarafından Ukrayna Sağlık Bakanlığı ve Avrupa Birliği onaylı C belgeli cihazı Sayın Cumhurbaşkanımız bu ülkede üretilsin dediği için dedim ki bu ülkede yapalım. Sayın Bakanım Ali Coşkun'a teşekkür ediyorum. Hemen ön ayak oldu. Kampımıza gelmişti. Tamam Maranki dedi. Şifasını da gördü. Gittim Ankara'da Cemil Çiçek dahil pek çok bakan ve eşlerine briefing verdim. Fakat maalesef hükümetten hiç kimse yoktu. İşleri çok olduğu için. Sadece Bekir Pakdemirli Bakanıma anlatabildik. Sayın Bakanım Ruhsar Hanım çok ilgilendi ve destek oldu. Anlatıldı. Ve Mustafa Varank işte en son hocam dedi ne gerekiyorsa yapılacak dedi. Bakan yardımcıları aradı. Benim bu projemi iptal ettirdiler üniversitedeki bilim kurulunun eliyle, biliyor musunuz?
Hocam.
En son Mustafa Varank Bey devreye girdi de geçelim bunları hocam. Bundan sonra dedi bütün teknoparklarımız açık ama şartlar bugün bu durumda. Şevkimiz kırıldı. Bu ülke bizim gidecek yerimiz yok. Onun için hizmete devam diyoruz. Bir, ökse otu şifadır. İki, söylüyorum çok önemli. Niçin inekler, koyunlar virüse yakalanmaz? Hiç Covid olan inek var mı? İroni yapıyorum. Hani diyecekler ki Maranki böyle dedi, yine alaya alırlar. Medya ellerinde ya. Sağ olsun bizim camiamızda da bir tane karşısına çıkıp cevap veren biri yok. Onlar da bizim paçamızdan çekiyor bize yer açılsın diye. Bu milliyetçi muhafazakar kesimin de hali bu maalesef yani. Düşse de bir hatası çıksa da paçasından çeksek.
Alfa alfa inekler yonca yediği için düzelir. Bak bu çok önemli. Evet. Kesinlikle yonca bunlardan yapılmış bütün çayını içebilirler gücü yetmeyen. Tabletini, yağını, ekstratını inovatif olarak kullanabilirler. 3. Mutlaka yosun hapı, spirulina, bağışıklığı güçlendirecek dünyadaki 12 amino asitin olduğu en önemli bir ürün spirulina. Bir dünyada B kompleks ve içinde demirde karaciğerden ve ıspanaktan 54 kat fazla 60 bin sayfa literatür var. Onun için yosunu herkese klorella ve spirulina'yı öneriyorum.